Tarif Sokağı'ndan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Türk mutfağının vazgeçilmez pilavlarından çok beğeneceğiniz domatesli bulgur pilavı tarifimi paylaşmak istedim. Tarife geçmeden önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dilerseniz bu lezzetli pilav tarifine geçelim. Domatesli bulgur pilavı yapmak için öncelikle tenceremize sıvı yağ alıp kızdırıyoruz. Ardından kızan sıvı yağa halka halka doğradığımız 3 yeşil biberi ekliyoruz. Biberi sıvı yağda karıştırarak yaklaşık 2-3 dakika kavuruyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı domates salçasını da ekleyip kavurma işlemine devam edin. Domates salçası biberle karışıp kokusu çıkana kadar kavrulduktan sonra 2 adet büyük boy domatesi de ekliyoruz. Domatesin kabuğunu ister soyup ekleyebilir, isterseniz kabuğuyla doğrayıp ekleyebilirsiniz. Domatesi de eklenen pilav malzemeleri bu adımda 3-4 dakika daha kavrulur. Daha sonra 2,5 su bardağı pilavlık bulguru yıkayıp süzün ve tencereye ekleyin. Pilavlık bulgur malzemelerle karışana kadar kavurmaya devam edilirken karıştırılır. Bulgurun rengi dönene kadar yaklaşık 4-5 dakika kavurma işlemine devam edin. Sonrasında bulgura 1,5 tatlı kaşığı tuzu da ekleyip iyice karıştırın. Son olarak pilavınıza 4 su bardağı kaynar suyu da ekleyip karıştırın. Pilavınızın su miktarı kullanacağınız bulgura göre değişecektir. Su eklerken dikkatli olmanızda fayda var. Pilavın suyu da eklenip iyice karıştırıldıktan sonra su kaynamaya başlayınca ocağın altını kısın ve tencerenin kapağını kapatarak pilavı pişirmeye bırakın. Pilavın pişme süresi yaklaşık 15-20 dakika sürecektir. Pişen pilavı karıştırın ve üzerine kağıt havlu sererek nemini alın ve tekrar tencerenin kapağını kapatın. Pilavı en az 15 dakika dinlendirin. Domatesli bulgur pilavımız hazır. Emin olun, denediğiniz an tadına bayılacak, yemeğe doyamayacaksınız. Her akşam yemeğinin vazgeçilmez, her yemeğin eşlikçisi olacak domatesli bulgur pilavı tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve değerli yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Deneyenlere de şimdiden afiyet olsun.